O kaynana sözleşmesini ne iyi akıl ettiniz ya. Ben hemen yarın avukatımı arıyorum, e, hallettiriyorum meseleyi.
Ee, çok abartmasak mı acaba?
Sen merak etme Asya'cığım, o iş bende. Ben böyle Tolga'ya kızıyorum ediyorum ama Tolga gerçekten çok iyi bir insandır. Umarım çok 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 mutlu olursunuz.
İnşallah.
Amin.
İnşallah.
Ama bir şey de söylemeden edemeyeceğim. Öyle bir kaynanaya düştün ki. <laughs> Yani Allah yardımcın olsun. Hayır, bir yarışma yapılsa mesela belalı kaynanam diye seninkisi kesinlikle birinci olur.
Belli belli. Bana da boğaz kesen Şerife derler. <laughs>
Ay yok yok, sen sakin ol. Sözleşmemizi yapıyoruz, kendimize garantiye alıyoruz.
Alalım.
<laughs> Hem ben Asya'nın hep yanında olacağım.
Alalım.
Ee, e yarın istemeye geliyorlar. Yapıldı mı hazırlıklar?
Aman ne, ne yapacağız canım? Pasta börek kek ne var yani?
Ha, benim kısırım meşhurdur. Ben kısır yaparım. Aa anne, mercimek köftesi de yaparım.
Ay tamam bitti gitti işte, daha ne yapacağız yani?
Şerife Hanımcığım olur mu öyle şey? Aa, Suzan geliyor buraya. O buraya girecek böyle kime ne laf sokarım, nerede ne eksik var onlara bakacak hemen. Tamam tamam, o iş bende, merak etmeyin. Ben zaten catering şirketini aradım. Böyle garsonuyla, her şeyiyle gelecekler. Burayı böyle çiçek gibi yapacağız.
Çiçek gibi evimiz zaten. <laughs>
Saçınız, tamam mı? Kıyafetiniz, makyajınız hepsi bende.
Şey, çok abartmasak mı? Vallahi hiç gerek yok ya böyle şeylere.
Aa, Asya'cığım, e söz nişan bir arada değil mi? O kadar da hakkımız olsun yani, kız tarafıyız.
Tabii. Hakkımız tabii, kız tarafıyız. <laughs> Hakkımız. <laughs>
Çok güzel. Örtün örtün.
Halıları niye kaldırdık?
Ay şekerim, şimdi bu Suzan var ya, her şeyde bir kulp bulmaya çalışacak. Sen terlik koyacaksın, o üstüne basıp geçmek isteyecek. O yüzden ben burayı böyle bir kokteyl konsepti bir eve çevirmeye çalışıyorum.
Tamam da yani böyle halı olmayınca yok gibi, <laughs> yoksul gibi çıplak kaldı yani ev.
Anne, aslında senin gününe bunları çağırsak acayip havalı olur ha.
Ha. Öyle olur da şimdi.
Ee, e hadi kızlar, daha geç kalıyorsunuz. Saça saça, kuaföre gideceksiniz.
Kuaför, ama evde iş varken ben bırakıp yani kuaföre mi gideyim? İşte ben ömrü hayatımda böyle bir şey yaşamadım yani. <laughs> Allah Allah. Allah.
Evet.
Zenginlik güzel şeymiş.
Oh. Maşallah.
Anne, bu insanlar niye hala bizim evde?
Annem.
Hayatım alış artık ya. Ayol yardım edecek işte onlar, garsonlar.
Ben alıştım vallahi Kadir. Çok rahat oluyormuş öyle ya.
Anne.
Annem.
Anne senin boyun mu olsa?
Ee,
Topuklu <laughs> ayakkabı bu nedir?
e, oğlum ben böyle bir, bir biraz yükseleyim e, istedim.
Çok güzel olmuş anneciğim. Hep yüksel sen. Hep yüksel.
Sağ ol yavrum. Şimdi ya herkes böyle giyinip süslenip gelecek. Suzan Hanım da öyle takılacak, takıştıracak. Ben de benim neyim eksik dedim.
Herhalde anne.
Vuruyor biraz.
Yok canım, güzel annem. Ben de yakışmış diyecektim, yakışmış.
Bu arada avukat kaynana sözleşmesini imzalatmış. Artık rahat rahat verin Asya'yı.
Ne, ne istediysek imzaladılar vallahi.
Ne imkanı var yapıyor. Allah var. Bu sarı olan bizim kızı seviyor.
Ay bu da benim en sinir olduğum şeydir. Ne böyle? Hı? Hayır madem kravat takıyorsun doğru düzgün tak.
Ay çok pardon. Bir dakika şuraya.
Saçın ne senin böyle peki? Ha? Hayır sen psikiyatra gitmiyor musun? <laughs> Bu ne bu deli Kadir saçları? Benim çok iyi bildiğim bir hairdresser var.
O ne?
Berber, berber. Ee, senin imajını bence ona düzelttirelim.
Heh. <clears throat> Nesrin Hanım, olmaz öyle şey. Benim otuz yıllık berberim var.
Hmm. Demek ki emeklilik zamanı gelmiş. Kasap kesse daha güzel kesermiş.
Geliyorlar.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Oo.
Ha.